Merhaba arkadaşlar. Üniversiteyi yeni bitiren, iş başvurusu yapan arkadaşlara tavsiyelerimize devam ediyoruz. Böyle bir e, seri hazırladık arkadaşlar. Çok faydalı olacağını düşünüyoruz. E, bir önceki videomuzda e, neler yapmaları gerektiğini biraz başlamıştık. E, e, ve demiştik ki ısrar çok önemli. E, ve sizin kalabalıklardan ayrılmanız lazım bir şekilde. Bunu da nasıl yapacaksınız? Ekstra araştırmayla. Yani başvurduğunuz şirketi obsessed, böyle takıntılı şekilde araştırmanız lazım, değil mi? Çoğu aday bunu yapmıyor. Mesela başvurduğu şirketin neyle ilgilendiğini, stratejilerinin neler olduğunu, işte senden beklenen rolün ne olduğunu doğru düzgün anlayamamış, kavrayamamış adaylar mesela.
Kesinlikle.
Baştan eleniyorlar, doğru mu? Yani zaten şans.
Çok doğru çünkü şey bile oluyor, adaylar başvurduğu şirketi bile unutmuş oluyor.
Evet.
Tamam, unutulan şirketlere başvuru vurabilirler.
Evet. Hı hı.
Çünkü mülakat pratiği yapmak için bunlar da belki iyi bir taktik olabilir ama hedef gördüğünüz bir şirketi ve rolü mutlaka unutmamanız gerekiyor. Hatta böyle telefon bir gün çalar umudundaysanız beni bir gün dönüş yaparlar.
Hı hı.
O dönüşe hazırlık bir cümleniz bile olabilir. "A, evet biliyorum ben zaten."
Hı hı.
deyip artık neyse karşı tarafı etkileyecek sadece bir cümle kurmanız bile fark yaratır.
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle. Eee, peki e, o şirketi tanımak için ekstradan e, gayret göstermek dedik. Bunu sen nasıl anlıyorsun? Mesela adaylardan hangisi seni en çok etkiliyor bu konuda?
Ya bir kere
Ne yapmış oluyor yani?
Bir kere bence şunu kesinlikle yapıyor olması gerekiyor. Yani birisini, yani bu devirde zaten hani, eee, şeyiz, bilgiye o kadar ulaşılabilir bir seviyedeyiz ki hani, eee, bunun da ismi zaten stalk, stalker'lığa doğru dönüşmüş olduğu takdirde bizim yapmamız gereken burada şirketi de bir iyice bir stalk etmek. Yani web sitesine zaten girmek ama ya ilk sayfada gördüğümüz ya bu şirket bu, bu işi yapıyor gibi böyle klasik ve herkesin kullanabileceği cümlenin ötesine geçiyor olmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ya belki yayınladıkları blog postlar vardır.
Hı hı.
Ya bir ikisini bence okuyor olmak lazım. Bir araştırma raporu yayınlamışlardır.
Hı hı.
Biz yayınlarız böyle senede bir iki rapor. Yani en azından ya o raporunuza göz attım, şunları gördüm.
Hı hı.
Böyle raporu elli sayfalık raporu komple okumasına gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra sektördeki belki son gelişmelerle ilgili birkaç bir şey mutlaka yakalayabilirler. Bununla ilgili o şirketin LinkedIn hesabını takip edebilirler. O şirket son gündemleri ne? Neyi post etmiş? Neyi paylaşmaya çalışıyor?
Hı hı. Hı hı.
Ürünleriyle ilgili bir şey olabilir veya işte bir partnerlikle ilgili bir şeyi olabilir. Bunlar hep fark yaratan çok basit şeyler. Bunlar herkes pas geçiyor. Halbuki dediğim gibi yani bunlardan bir kuple böyle alıp mülakatta olsun, ya bir ya phone interview'de olsun artık nerede denk gelebilmişse o kişi kullansa çok büyük fark oluşturur.
Tamam. Eee, adaylar, eee, mutlaka, eee, o şirketi çok iyi tanımak durumundalar aslında. Hedef belirlediği şirketlerden bahsediyoruz. Başvurduğu her yer için bunu söyleyemeyiz. Belki ciddi bir efor gerekir.
Hı hı.
Eee, ama eğer ben bir şirkette evet ya bu benim için çalışmak istediğim hem sektör hem şirket özelinde bir kesişim varsa ya ben onun şeyine gireyim bir web sitesine ama ilk sayfada çıkan şeyi böyle klasik herkesin kurabileceği cümleyle ifade etmeyeyim. Birazcık daha derinine ineyim. Yani ya-, yayınladıkları blog postlardan bir ikisini okuyayım. Yine sektör raporu yayınlamışlardır. Yani bir bakayım neyle ilgiliymiş bu? Genel anlamda içeriği neymiş? Bir iki böyle highlight edecek birkaç cümleyi ufaktan bir not edeyim. Kullanabilirim. İşte son attığı LinkedIn postlarında bu şirket neyden bahsetmiş? Bir ürünle ilgili bahsettiği bir şeyi vardır. Partnership ile ilgili bahsettiği bir şey vardır. Ee, belki borsaya kotedir, oradan bir haber vardır vesaire. Ya-, yakalanabilecek şeyler vardır. Onları bence ufaktan not ediyor olabilmek adayı mülakat aşamasında olabilir veya herhangi bir aşamada ön plana çok rahatlıkla taşıyabilir.
Hı hı.
Bu malzemeleri kullanması gerekiyor adayların. Keza kurucusu veya işte C E O'su, e, mutlaka onların da, e, sosyal mecrada da aktif olan insanlar olabiliyor. Onların da bu noktada paylaşımlarını bir göz atıyor olmak. Ya C E O'nuzun zaten şu paylaşım beni çok etkilemişti.
Hı hı.
Şöyle şöyle neyse işte o detaylar. Mutlaka, e, ufaktan, e, bu kesitlere dikkat ediyor olmaları gerekiyor. Bu zaten aslında kendileri için de bir artı. Ben bunları yaparken sırf bunu bir taktik olarak değil, ya bir, birisini veya bir şirketi tanımak istiyorsam zaten bunu eforu harcamam lazım.
Kesin.
Onlar beni tanımak is-, i-, istiyor.
Kesin.
Bunun için bir efor harcayacaklar, bir mülakata alacaklar beni. Şimdi de ben de en azından kafamdaki belli sorularla bu eforu harcarsam hakikaten bu doğru eşleşmeyi en başından doğru kurgulamış olurum.
Kesin. Kesinlikle. Ben burada bir örnek vereyim. Ben iş başvuruları yaptığım dönemde akademik başvurularda aynı iş başvurusu gibi aslında mantığı. Eee, Impel diye bir Open University'de bir Impel diye bir araştırma merkezi açılıyordu. Ben de oraya görevli araştırma, eee, yapmak isteyen bir hoca olarak katılmak istedim. Eee, bu Impel neymiş diye, nasıl bir şey yapmak istiyorlar, Open University nedir? Böyle oturdum bayağı saatlerce araştırdım. Sonra Impel'deki hedefleri bunların bu Research Center'da araştırma hedefleri nelermiş bunları çıkardım. Sonra sayfalarca on sayfa falan proje hazırladım. İşte bu, e, araştırma merkezinin hakikaten nasıl dünya kalitesinde olabileceğiyle ilgili. Ne tür fonlara başvurulabileceği, önündeki problemler, açmazlar neler olabilir? Ben bu açmazları nasıl çözebilirim? Bir girişimci gibi düşündüm. Yani ben dedim bu, e, araştırma merkezini ben başına geçecek olsam Ben ne yapardım? Oturdum buna göre strateji ürettim yani. Ve on sayfa not çıkardım. Yani psikopatça bir şeydi bu.
Kesinlikle.
Hani, eee, o kadar çok, ııı, o fikir ürettim ki ve o kadar ilerlet projelerimin başlığı falan belliydi yani gittiğimde.
Kesinlikle.
Dolayısıyla iki eee, biz finale kalan adaylar çok iddialıydı. Eee, o adayların arasında sıyrılabilmek çok zordu. Dünyanın her yerinden aday vardı. Çin'den, şuradan buradan falan. Eee, beni almalarının sebebi o şeylerdi işte, o projeleri detaylı olarak anlatabilmemdi orada yani.
Kesinlikle. Aslında şey diyebilir miyiz abi?
Bunun tam tersi bir örneği. Evet.
Eee, aslında işe girmek sanıldığından da basit.
Evet.
Doğru stratejilerle kesinlikle, yani, hani, şeylerin, hani, böyle bir soruyla böyle yüz bin kişinin önüne geçersiniz de öyle şeyde hocalar bize gaz verir ya üniversite sınavında.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani, onun gibi yani aslında bir d- hamle belki kaç adayın önüne taşıyacak. Eee, o yüzden çok basit ve aslında şirketin de bence dünyadaki zaten, hani, yetenek kıtlığı kavramının da altını bu dolduruyor.
Kesinlikle. Kesin
Yani şirketlerin derdi de yani yetenekli ve potansiyelli adaya ulaşmakla ilgili. Dolayısıyla aslında doğru şeyler, eee, motivasyonlar ve gerçekten, hani, bunu kaliteyle birleşmiş bir şeyler yapmak ve efor harcamak isteyen insanlar için doğru buluşma noktalarını açmak çok kolay diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle. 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 Bak bir de ben negatif örnek vereyim. Eee, Loughborough Üniversitesi'ne başvurdum ben. O ama hiç bakmadım. Bunlar ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye hiç bakmadım, tamam mı? O yani acayip yoğundum o sırada. Başka problemlerim falan vardı. O a- adamlar kim ona bile bakmadım, tamam mı? Sonra gittim mal mal gittim ben <chuckles> şeye mülakata. Eee, finale kalan beş aday mı ne var? Bayağı şey iddialı hepsi. Ondan sonra bana şeyi sordular, işte başladılar sormaya.
Hı hı.
İşte buradaki hocalarla ne tür ortak research'ler yapabilirsin? Bizdeki ne, neden buraya özellikle başvurdun falan diye böyle sordukça ben soğuk soğuk terliyorum. Çünkü, çünkü hazırlık yapmamışım, tamam mı? Ulan bunlar ne research yapıyor? Biraz baktım ama yeterince kafa yormadım yani. Benim research'ümle arada köprüler neler? Nasıl beraber ortak proje yapabiliriz?
Evet.
Havaya attım öyle tutarsa diye. Hani hiç olmadı yani. Hemen ele, elediler yani.
Evet.
Hani hiç gözünün yaşına bakmazlar yani.
Yani, evet.
Hani o kadar hazırlıksızım ki ve o hazırlıksız olduğumu da biliyorum ya. Eee, süt dökmüş kedi gibi süklüm püklüm, eee, <laughs> öyle o belli oluyor yani. Hani ödevini yapmamış öğrenci, öğretmenim e, elektrikler kesikti falan der ki öyle kalıyorsun yani. Hazırlık yap, yapmış olsaydım orada hakikaten detaylı ödevimi yapmamışım ki.
Doğru.
Bir ekstra beş saat daha hazırlan ya, ne var yani?
Doğru.
Hatta mock interview yapın.
Ben mesela
Yani biz mock interview yapıyoruz mesela arkadaşlarla. E, sen recruiter ol, bana sor e, olası soruları. Ben de onlara cevap vereyim. Bunu hatta böyle kafaya takıp iki üç kere birden yapıyoruz bazen yani. iki üç kere birden cevapları böyle ezberleyene kadar olası e, ters köşe sorular neler olabilir?
Kesinlikle.
Bunları simüle edip hani mesela sonra da feedback veriyoruz arkadaşa mesela. Aa, bu, şu kısımda bak şöyle dedin ama bu yanlış anlaşılabilir yani. Şöyle demen lazım falan.
Doğru.
Hani bu feedbackleri ala ala pratik yapa yapa üç kere falan mülakattan önce, önemli bir mülakat öncesi üç kere yapıyoruz ki biz mesela. Tam tamına pekişsin, her şey dört dörtlük olsun. Yani ve bu hakikaten çok şey, e, inanılmaz fark ediyor yani.
Doğru.
E, ve bu şekilde gerçekten tekrar tekrar hazırlanarak e, çok büyük fonlar falan almayı başardık biz yani. E, eşim de akademisyen ya, birbirimize bu konuda destek de oluruz hatta.
Doğru.
Mock interview yaparız. Akademisyen arkadaşlarımıza da yaparız yani. Bir araya geliriz. Gerçek mülakat öncesinde ya da işte o neyse katılacağımız şey, e, mock interview şey kafasında üç kere, dört kere, beş kere gerekirse yani.
Doğru, doğru.
Psikopatça hazırlanmak gerekiyor. Yani çok, çok ciddi alıyorsan bunu, hayat memat meselesi ise o, o, ona göre tekrar tekrar pekiştirmen gerekiyor yani. Hani sanki böyle P H D savunmasına giriyormuşçasına.
Çok doğru.
P H D savunmasında da mesela girmeden önce nasıl beş kere falan mock interview'a girer gibi hazırlık yaparsın. Bunda da öyle aslında yani. Hakikaten ciddiye aldıysan ve bu işi kaçırmak istemiyorsan o ciddiyetini göstermen gerekiyor. Ekstradan kafaya takman lazım. Takıntılı şekilde ben buraya nasıl çözümler üretirim? Bu şirketin açmazları neler? Hangi konularda kendisini geliştirebilir bu şirket? Bu şirketin kör noktaları var mı mesela? Bu kör noktalarda ya da e, yeterince e, iddialı olmadığı alanlar varsa üstünkörü geçtikleri, ben bu konuda ekstradan gayretle onların eksiğini nasıl kapatabilirim? Böyle stratejik düşünmeniz lazım. Yani ben bu şirkete girişimci gibi girerek bütün beceri setimle en üst düzeyde nasıl katkıda bulunabilirim? Değil mi? Yani bunun formülünü, stratejisini düşünerek geldiyse bir aday zaten yüzde doksan dokuzunu geride bırakmış oluyor otomatik yani. Değil mi?
Çok doğru, çok doğru. Bir, eee, iş arama sürecinde şey yapmıştım ben de.
Böyle Hı hı.
Eee, görüştüğüm şirketlerden bir tanesine, eee, işte, o şirketin içerisinden de bilgi edinmeye çalışarak da, hani, problemlerini saptamaya çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında, işte, bir yandan tabii internetten vesaire de araştırarak. Sonra böyle one pager bir şey oluşturmuştum. Yani, sizin ihtiyaçlarınız bunlar olabilir, ben de bunları çözümleyebilirim gibi böyle.
Evet.
O, eee, çok hatırlıyorum böyle şeyin gö gözleri parlamıştı yani.
Çok güzel.
Böyle bir etki yaratmıştı karşı taraf.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya o kadar da basit bir şey ki ve adayların yüzde doksanı yapmıyor bunu. <chuckles> Ya inanılmaz aymazlık içerisinde adaylar yani çoğu zaman.
Yani. Ya, kesinlikle, kesinlikle. Yani bence şey, eee, maalesef insanlara şey öğretiyorlar. Eee, ya şöyle durursan, işte şöyle cü- cümle kurarsan, eee, şunu dersen hâlbuki efor harcaması lazım bir Kesin.
Ay, hah, o fiyakayı geçtik yani o yani bir de böyle boş, boş boş ötmek, ııı, k- kalıp formula formule söylüyor sana. Yani k- formül ezberlemiş.
Evet.
Eee, bu Avrupa Yakası'nda Ata Demirer gibi <chuckles> iş mülakatına giriyordu ya orada. Yani ezberlemiş, eee, sesli düşünüyorum falan.
Evet.
Öyle. Ya hakikaten, ııı, sen hazırlık yaptıysan güzel bir şekilde o hazırlığı muhakkak göstermek zorundasın yani.
Doğru.
yüzde yüz ben buraya, eee, şu tarz katkılarda bulunabilirim. O öz güvenle, o hazırlığını, o detayları, eee, gös- tam gösterdiğin zaman zaten göz dolduruyorsun yani. Olay budur, değil mi?
Doğru. Çok doğru.
Peki, çok teşekkür ederim. Eee, gü- devam edeceğiz bu konuya, konulara.